Bu video serisinde Türkiye gündemine Sedat Şahin'in başında olduğu Şahinler grubuyla girdiği çatışmalarla adını duyuran Sarallar grubunu ve ilk dönem icraatlarını anlatacağım. İki video olacak bu video serisinin bir sonraki videosunda ise Saralların Şirinler grubuyla yaşadığı anlaşmazlık ve akabinde girdikleri çatışmalara detaylı bir şekilde bakacağız. Malum olduğu üzere mensup olduğu kişilerin Bafralı mafya babası Sedat Şahin ile girdiği kanlı savaşta gündem olan ve yine mensubu olduğu kalabalık sülalenin de etkisiyle Türkiye'nin belki de en kalabalık mafya yapılanmalarından birini oluşturan Sarallar aslında oldukça köklü ve kalabalık bir sülale. Bir aşiret gibi oldukça kalabalık olan bu sülale öyle ki Trabzon'un her tarafına yayılmış ve 1874'ten 2022'ye ve aslında sonsuza kadar da Of'un belediye başkanlığına ipotek koymuş bir sülale. Saral, Sarı Alizade, Sarıoğlu, Saraloğlu ve Sarı Alioğlu gibi birçok soy ismine sahip olan ve 30 binden fazla mensubu bulunan bu kalabalık sülalenin soyu, ailenin tarihi iddialarına göre kalabalık bir Rum nüfusa sahip Trabzon'da denge unsuru olması amacıyla bizzat Osmanlı tarafından 400 yıl önce Of'a yerleştirilen Türklerden gelmekteydi. Yine aile Kurtuluş Savaşı'ndan tutun da Birinci Dünya Savaşı'na kadar birçok cephede savaşıp kayıplar vermişti. Bu sülaleden birçok emniyet müdürü, asker, siyasetçi, doktor, hakim, savcı ve benzeri kişiler çıktığı gibi doğal olarak suça meyilli ve yeraltı dünyasına giriş yapan bir yapılanmada ortaya çıkmıştı. Emniyet istihbaratınca Sedat Şahin ve grubuyla girdikleri çatışmanın akabinde örgütlenme şekli olarak Hizbullah ve İbdace'ye benzetilen ancak 30 bin kişiden fazla bir mensuba sahip olmalarına rağmen aralarındaki kan davaları sebebiyle bölünüp parçalanan ve yine Sedat Şahin'in en tepedeki ismi bir nevi ağaları olan Hüseyin Saral'ı infaz etmesiyle de Sedat Şahin'e karşı intikam alma motivasyonuyla tekrar birleşen bir sülale olarak kodlanmıştı. Aralarındaki kan davasının sebebi ise ilginçti. Yıllar yıllar öncesinde aynı kökten gelen sülalenin önemli ismi Haydar Ağa'nın çocukları Saral soyadını alırken diğer bir isim Ömer Ağa'nın çocukları Sarı Alioğlu soyadını kullanmaya başlamıştı. Ancak bu iki aile arasında 1974 yılında emekli bir astsubay olan Mehmet Sarıalioğlu'nun arazi meselesi yüzünden öldürülmesi üzerine kan davası başlamış. Bunun üzerine Saralların çoğu da İstanbul'a göç etmişti. Çocuklarıyla Kadıköy'e yerleşen Haydar Ağa'nın torunlarından biri olan Hüseyin Saral, oto alım satım işi yapmaya başlamış. Bu süreçte çete suçundan Türkiye'de, uyuşturucu suçundan da Berlin'de cezaevlerine konan Burhanettin Saral'la yakınlaşmış. Zamanla da uyuşturucu ticareti ve kaçakçılıkla her geçen gün daha fazla büyümeye başlamıştı. Yine sülaleye mensup kişilerin kendilerini kanıtlamak amacıyla bağımsız ve bireysel, planlı veyahut da plansız birçok eylem gerçekleştirdikleri de kayıtlara geçmişti. Urfalı Bucak ve benzeri aşiretlerle birlikte Türkiye'nin en kalabalık sülalelerinden biri olan Sarallar gündeme ilk olarak eski Of Belediye Başkanı Süleyman Sarıalioğlu'nun oğlu olan Adem Halim Sarıalioğlu'nun silahlı çete kurmak suçuyla Ankara polisi tarafından yakalanmasıyla gelmişti. İşin ilginç yanı ise Ankara Emniyet Müdürü Cevdet Saral'ın amcaoğlu Adem Halim Sarıalioğlu'nun İstanbul Emniyeti ile Emniyet Genel Müdürlüğü'nün çabaları sonucu başkentte yakalanıp birkaç saat sonra ise serbest bırakılmasıyla gerçekleşmişti. Buna göre Adem Sarıalioğlu bir kapıdan girmiş, ötekinden çıkmıştı. Olaylar İstanbul Emniyeti'nin uzun süredir peşinde olduğu iki kişinin izine ulaşmasıyla başlamıştı. Bunlardan silahlı çete kurduğu için 3 yıldır aranan Adem Sarıalioğlu, Ankara Emniyet Müdürü Cevdet Saral'ın amcaoğlu çıkmış, ancak nüfus kağıdını kaybettiğini belirterek 1995'te yeni bir kimlik edinmiş, Saral olan soyadını da Sarıalioğlu yapmıştı. Aynı gün saat 3'te Ankara Emniyet görevlileri belirtilen adreslere baskın yaptığında baskın yapılan yerin Adem Sarıalioğlu'nun müteahhitlik bürosu olduğu ortaya çıkmış, yakalanan 9 kişiyle birlikte bir Kalaşnikov, bir Skorpion otomatik silah, 11 tabanca ve bir çelik yelek ele geçirilmişti. İşin ilginç yanı Adem Sarıalioğlu'na ait 9 mm çaplı 74C02 482 seri numaralı Browning marka tabancanın ruhsatlı çıkmasıydı. Buna göre uzun süredir aranan bu kişiye taşıma ruhsatını Ankara Valiliği 13 Ekim 1998'de vermişti. Esas bomba bundan sonra patlamış. Yakalananlar şahısların GBT kayıtlarında yapılan kimlik incelemelerinde aranan şahıslardan olmadıkları, haklarında yasal işlem gerektirecek bir suç unsuru bulunmadığı ve şahısların daha fazla mağdur edilmemeleri için şubeden salıverilme kararıyla 4,5 saat sonra serbest bırakılmışlardı. Bundan sonra İstanbul Emniyeti'nin 3 görevlisi de zanlıları teslim almak üzere Ankara'ya hareket edince ortalık karışmış. Adem Sarıalioğlu hakkında GBT bulunmadığı için adamı salan Ankara Emniyet Müdürlüğü zanlı hakkında tekrar apar topar yakalanma kararı çıkarmıştı. Devamında ise Aydın Doğan'ın sahibi olduğu Hürriyet, Sarallar hakkında çok sert bir haber çıkarmış ve Sarallara açık açık Daltonlar yakıştırması yapıp sülaleyi bir nevi haydutlara benzetmişlerdi. Ve yine aynı haberde Sarallara mensup içlerinden biri Interpol kayıtlarında olmak üzere sadece bir yılda 20 Saral soyadlı kanun kaçağı yakalandığını ve bunların 12'sinin de çeşitli cezaevlerine konduğu yazılmıştı. Burhanettin Saral, Varol Saral, Alaattin İlyas Saral, Adem Saral, Ahmet Yaşar Saral, Erol Saral ve Sedat Şahin tarafından öldürülen Hüseyin Saral uyuşturucu kaçakçılığıyla suçlanmış. Hüseyin Saral için ayrıca 16 Mart 1998'de Üsküdar'da 500 bin ABD doları ve 22 kilo altın gasp ettiği için Asayiş Şubesi Gasp Büro Amirliği'nin de peşinde olduğu, Burhanettin Saral'ın ise kırmızı bültenle Interpol tarafından arandığı notu düşülmüştü. Bu ağır suçlamalarla dolu haberden sonra aileye mensup Doktor Cengiz Saral, Doktor Ergin Saral, Cumhuriyet Savcısı Yılmaz Saral ve Kadıköy Belediye Başkan Yardımcısı Turhan Saral, Hürriyet'e sert tepki göstermiş ve 400 yıllık geçmişi olan köklü bir ailenin birkaç kötü örnekle kirletilmemesi gerektiğini dile getirmişlerdi. Yine Saral ailesi bu konuda İmparatorlukta hizmetleriyle bilinen Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda Kuvayi Milliye'ye ciddi katkılarda bulunmuş, devletin kuruluşunda ve devrimler aşamasında şaşmaz bir inançla laik cumhuriyetin yanında yer almış, günümüzde 30 bin aşkın insan varlığıyla Karadeniz'de olduğu gibi ülkenin pek çok yöresinde saygın yaşamlarını sürdüren ailemiz bireyleri için olduğu kadar hemşerilerimiz ve dostlarımız için de son derece rencide edici bulunmuştur açıklamasını yapmışlardı. Ayrıca Saralların birçok mensubu da aileye FETÖ'cülerin operasyon yaptığını iddia etmiş. İşin ilginç yanı eski Emniyet Müdürü Cevdet Saral gerçekten de 90'lı yılların sonundan itibaren FETÖ'cülere ve o dönem bunları destekleyen, devletin içerisine yerleştiren siyasetçilere çok ağır suçlamalar getiren bir takım ilginç açıklamalar yapmıştı. 2001 yılında düzenlenen Meriç Operasyonu kapsamında Romanya'dan yasa dışı yollarla düşük kaliteli benzin getirip tankerlerle yurt içine dağıtımını yaptığı iddiasıyla Hüseyin Saral, organize suç örgütü lideri olmak ve adam kaçırmak suçundan Interpol'ün kırmızı bülteniyle Bükreş yakınlarında bir çiftlik evinde yakalanmıştı. Soruşturma savcısı Nazmi Okumuş tarafından sorgulanan Saral, daha sonra da ve toplu akaryakıt kaçakçılığı suçlarından beraberindeki 40 adamıyla birlikte tutuklanıp Kartal Özel Tip Cezaevine gönderilmişti. Bundan sonra ayrıca detaylıca bir video serisinde incelediğim üzere Saralların Sedat Şahin'in liderliğini üstlendiği Şahinler grubuyla amansız savaşı başlamıştı. Savaş ancak bütün tarafların hapse düşmesi ve Arnavut Sami lakaplı Sami Hoştan'ın araya girip gösterdiği barış çabalarıyla geçici bir süreliğine duraklamıştı. Bu sırada Sedat Şahin'le savaşın durması akabinde Sarallar içerisinde iç savaş patlak vermiş, Taksim'deki Rhythm Bar'ın %48 hissesinin Yakup Saral'a devredilmesi akabinde ailenin içerisinde bir diğer isim Ümit Saral, sen burayı Saral ismini kullanarak aldın. O nedenle hisseleri benim adamlarıma devret demiş ve alışverişi ailenin adını kullanarak yaptığı gerekçesiyle amcasının oğlu Yakup Saral'dan bütün hisseyi kendilerine devretmesini istemişti. Ancak talebe karşılık Yakup Saral'ın hisseleri devretmeye yanaşmaması akabinde de Ümit Saral'ın adamlarından Tufan Saral yanına aldığı 7 adamıyla barı basmış ve çıkan çatışmada Tufan Saral yanındaki bir adamıyla barın içinde, bir diğer adamı da barın dışına taşan çatışmada dışarıdayken vurularak öldürülmüştü. Bundan sonra Yakup Saral'ın adamlarından 5 kişi Zonguldak'a kaçmış ve burada yapılan baskında bir benzincideyken yakalanmışlardı. Bundan sonra Saralların bütün üst konumundaki lider isimleri Şahinlerle girdiği çatışmalar akabinde gözaltına alınmış, serbest bırakıldıktan sonra ise Sedat Şahin ile çatışmaları tekrar alevlendiği gibi bunun üzerine bir de Şirinler grubuyla çatışmaya başlamışlardı. Sedat Şahin ve adamları ile birlikte Sarallar hep birlikte bir bir salınmış ve hemen akabinde çatışmalar tekrar doruğa çıkmıştı. 2015 yılında bir yandan uzun yıllar önce Sedat Şahin'e savaş açmış olan ve Sedat Şahin'in kardeşi Vedat Şahin'in vurulmasının da başrolü olan Yakup Kerem Saral çok ilginç bir olaya karışmış. AKP ve Tayyip Erdoğan'a çok yakın isimler olmasına bile aldırmayarak Siirtli iş adamı Ethem Sancak'ın yeğeni, o dönem Star Medya'nın yöneticiliğini yapan Murat Sancak'a kendi kumarhanesinde kumar oynayıp da 10 milyon dolara yakın kumar borcunu ödemediği gerekçesiyle saldırı düzenletmiş. Murat Sancak'ın lüks Mercedes'ine isabet eden 20'nin üzerindeki mermiye rağmen Murat Sancak suikastten sağ kurtulmayı başarmıştı. Vedat Şahin'e düzenlenen saldırının da bizzat sorumlusu olarak arka planında olması sebebiyle bu olaydan sonra Yakup Kerem Saral'ın Karadeniz üzerinden Gürcistan'a, oradan da bilinmeyen bir yurt dışı ülkesine kaçtığı iddia edilmiş, bir daha da kendisinden haber alınamamış ve bu adam garip bir şekilde adeta ortalıktan kaybolup sırra kadem basmıştı. 2016 yılına gelindiğinde Sarallara mensup 9 kişi bu sefer de Kadayıfçıoğlu olarak emniyete kodlanan grup ile bir kafeye düzenlenen baskında çatışmaya girip örgütün lideri olduğu iddia edilen Veysel Sarıoğlu ve iki adamının öldürüldüğü, diğer üçünün de yaralandığı silahlı saldırı ile ilgili İstanbul polisinin düzenlediği operasyonda Etiler'de gözaltına alınmışlardı. Saldırının petrol kaçakçılığından elde edilen kayıt dışı paraların paylaşılamaması sebebiyle çıktığı açıklanmıştı. İşin ilginç yanı bu adamın da soyadının Sarıoğlu olmasıydı. Bu saldırıyla alakalı olarak daha sonraları Zafer Saral ve Cihan Saral Makedonya Üsküp'te gizlendikleri meskenlerde Interpol'ün düzenlediği operasyonlarla yakalanıp Türkiye'ye teslim edilmişlerdi. Yine Sarallara bağlı 8 kişilik bir diğer grup İstanbul Bakırköy'de bir arsayı üzerine devraldıktan sonra 2 kişiye silahlı saldırı gerçekleştirdiği, Küçükçekmece'de arsa sahibinin aracına silahlı saldırı düzenlediği gerekçesiyle yakalanıp tutuklanmışlardı. Bu dönem 22 kişilik bir başka Saral grubu daha gözaltına alınmış ve hazırlanan iddianamede grubun tehdit, yağma gibi suçlara karıştıkları ve alacak verecek konularında ekonomik itilaflarda devreye girdikleri ve kendilerince mahkeme kurup mağdurları da kendi yöntemlerince cezalandırdıkları da belirtilmişti. Bu sayede zor kullanarak ekonomik çıkar sağladıkları da öne sürülmüştü. İşin ilginç yanı bu bir süre sonra gelenek haline gelmiş ve anlaşma sağlayamayan ticari işletmelerde yasal yollar yerine artık Sarallar grubuna gidip çözüm aradıkları polis kayıtlarına geçmişti. Durum yazılan iddianamede Sultan Selim Saral liderliğinde grubun yönetici pozisyonunda bulunan Ümit Serkan Saral'ın devreye girerek Saralların ismini kullanarak ticari ilişkileri lehlerine sonuçlandırma çabasında oldukları, kaba güç kullanarak çözüme kavuşturdukları, anlaşamayan tarafları işletmekte oldukları, Eski Sporcuları Sevenler Derneği ismiyle faaliyet gösteren iş yerinde buluşturarak cemaat olarak adlandırdıkları toplantılar gerçekleştirdikleri, anlaşmazlığa düşen ticari işletmecilerin adli ve idari olarak devletin yasal organlarına müracaat etmek yerine bu kişilere müracaat ettikleri, bu şekilde birçok kişiyle toplantılar yapıp haksız menfaat temin ettikleri, tüm bunlar ele alınarak değerlendirildiğinde grubun ne denli etkili olduğunun açık bir göstergesidir şeklinde açıklanıyordu. Yine aynı yıl Ataköy'de spor yaptığı esnada 69 yaşındaki Kemal Serdar Stoçi de Sarallar tarafından infaz edilmişti. Kemal Serdar Stoçi, Diyarbakır Liceli uyuşturucu baronu Hüseyin Baybaşin'in en sadık adamlarından biri ve sağ koluydu. Yıllar önce de Hollanda'da yaşayan Tunceli hemşerisi Süleyman Yıldız ile 9 kardeşinden biri olan Hasan Stoçi gece kulübünde bir kadın yüzünden tartışmışlar.
Akabinde Süleyman Yıldız, Hasan Stoçi'yi bacaklarından silahla vurmuştu. Olaydan bir saat sonra ise olay yerinden ayrılmayan Süleyman Yıldız aynı gece kulübünde vurularak öldürülmüştü. Öldürülme olayıyla alakalı Yıldız ailesi Stoçi'leri sorumlu tutmuş ve iki grup hasım olmuştu. İşte vurulan o kişinin iki oğlu da tam 30 yıl sonra Sarallarla birlikte hareket ederek intikamlarını almışlar ve sabah sporu yapan Stoçi'ye arkasından yaklaşan tetikçi 7 el ateş edip adamı oracıkta infaz etmişti. Bunun için Yıldız kardeşlerle birlikte Fatih Saral'ın da aralarında bulunduğu 31 kişi daha gözaltına alınacaktı. Stoçi geçmişte Hollanda polisinin Türk polisiyle hareket ettiği iki operasyonun birinde Afganistan'dan gelen bir ton, bir diğerinde ise 107 kiloluk eroinle birlikte yakalanmıştı. Serinin ikinci devam videosunda ise Saralların Şirinler grubuyla girdiği çatışmalara bakacağız.